Selamün aleyküm.
Aleykümselam.
<coughs> Nuh nerede Nuh?
Abi yukarıda. Bilgisayarlar.
Bana çıktım olması lazım benim dört tane.
Burak abi.
Canım.
Geldim abi.
Çıktılarımı alayım. Ne yaparsın?
İyi abi, yukarıyı tamir ediyordum. Abi buyur.
Adamsın lan sen çocuk. Bunlar
Lan ikisi de aynı gibiydi ama bilmiyorum, bakmadım.
farklı.
Farklı mı? İkişer sayfa abi, ben onlara şu soru.
Bak birinde üç yüz euro, birinde iki yüz elli euro yazıyor.
Ne o iki yüz elli?
Arada elli euro fark var. elli euro da günümüz şartlarında iyi para kanka.
Ben abi.
Abi GoPro'yu kaça aldın?
D J I kanka, GoPro değil.
Ticaret.
Lütfen. Lütfen. <laughs> yirmi üç yedi yüz mü öyle bir şey.
yirmi üç bin lira.
Aha.
Falan abi, ne abi?
Son çıkan işte, o yüzden daha düşmedi fiyatı.
Ne abi?
Son çıkanı daha düşmedi.
O isim orada fark ediyor işte. <laughs> O isim orada fark ediyor herhalde diyor.
He? Aynen. Dördü falan şu an uygun fiyatı da beşini aldım ben. O biraz yeni çıktı diye pahalı. Düşer ama yaz sonuna doğru. yirmiye falan düşer. Teşekkür ettim. Yok. Hadi görüşürüz, çok sağ ol.
Tamam. Görüşürüz abi.
Eyvallah, kolay gelsin.
İlkelerinin yazılı olarak ortaya konması, bunların kamuoyuyla paylaşılması. Yani biz şunlara şunlara inanıyoruz, bunu yapmaya çalışıyoruz. Bu şekilde hesap veriyoruz. O yüzden e, derneği her halükarda çok ciddiye almamız gerekiyormuş gibi. Yani bir dernek
Hadi gidelim. Dümdüz aşağı yardırıyoruz.
Oğlum bebeğim adım. Tamamdır.
Hadi yeşil yanıyor.
Beni bırakma ya.
Ya öyle arada uçtum da.
Ben o kadar manevra yapamam.
Aynen, aynen. Özür dilerim.
Uzaktan takip ediyorum.
Tamam. <laughs> Adamı unuttuk, uçtuk gittik aralardan ya.
Kaskım yok.
Sana bir kask çözmemiz lazım.
Ya arkada var da.
<laughs>
Ben yol yapacağımızı bilmiyordum.
Dedim ya çok yakın sayılmaz. Şuradan aşağı dönüyoruz hemen şu yolun sonunda. Aha.
Ha iyi.
Şu bizi kovalamaz inşallah.
Yok ya o, o cüsseyle.
Yiyor mu şimdi bizi şuradan geçerken? <laughs> Bugün yanacak mı acaba?
Ha?
Bugün yanacak mı acaba?
Ne kadar yoğun bir cadde?
Yandı.
Evet ben buraya gelmedim.
Gel.
Anam. Çıkar buradan.
Sağlamda mı? Sağlamda.
Tamam.
Dur ya şunları koydum. Ne oldu lan oğlum? Koca yol var la. Ne olmuş?
Üç bir. Şu skoru bir çek, bir de bizim Galatasaraylı arkadaşı çek.
Ben de Galatasaraylıyım. Ben de Galatasaraylıyım.
Bunlar top. Sen de mi Galatasaraylısın?
Abi canım.
Yapma.
Adam eli havada kaldı.
Aa. Ne haber abi?
İyi. Sizden ne haber?
İyi, senin ne haber abi?
He?
Yolda giderken kayıt mı oluyor?
Durunca da alıyorum.
Yok yok. Bir daha bas gel.
Oğlum her yazdım oğlum böyle. Pazartesi günü gidiyor büyük motor.
Ne abi?
Pazartesi günü gidiyor büyük motor.
Hayır, sattın mı?
Yok lan şeye bakıma gidiyor Ümraniye'ye.
Abi
Komple.
He, gidecek bir ay bakım yapılacak işte orada yeni fanları, motor
kullanabileceğim peki abi?
Önümüzdeki bayrama inşallah. Onunla gelecek.
Abi önümüzdeki bayram.
Önümü...
Ya önümüzdeki bayrama
Ha, Kurban Bayramı, tamam tamam
Ha.
yetişsin diye Kurban Bayramı'na.
evet.
Bir ay sonra geldim inşallah.
İnşallah.
üç bir mi? Ne ara attı lan iki tane falan.
He, birinciyi gördün mü sen?
Yok abi.
Birinciyi penaltıdan attı da.
İşte Galatasaray'a yenilince demek ki acısını Trabzon'dan alıyor.
Aynen, ne olacak bunun şimdi? Sus lan sen.
Hayır, sonuçta Galatasaray'ın köpeği değil mi yani?
Ya aman yemin ederim ergenler gibiler ama.
Ya
Yo, takımımızı savunuyoruz. Takımı savunabilirsin ama sürekli bir bok atarak değil.
yavrum bizim ben Trab benim Trabzon'la aslında bir derdim yok biliyor musun kardeşim?
Atarım abi, Galatasaray'a da bok atarım. Trabzon'a da atarım.
Ben şunu anlamıyorum.
Benim, benim hiç, benim hiçbir takımla derdim.
Hayır, Galatasaray'a geliyor. Bunların şamp güya şampiyon olduğu sezon iki bin on iki on bir sezonundan sonraki oyuncuların hepsini alıyor.
Benim abi bu araba
Anasını satayım Galatasaray bedavaya.
Hadi ya. Ne oynuyorsun?
Ondan sonra suçlu Fenerbahçe oluyor.
Fenerbahçe değil.
Beş boş mu beş? Kardeş ne çalacağız?
Abi.
Ne çalıyoruz?
Ne yaptın abi?
<laughs>
Abi şey ya, Enes abi laptopunu unutmuş. Ben de Atalay Demirci'nin programdan döndüm şimdi.
Bugün müydü o?
Aha.
Ha.
Onu işte almaya geldim. Laptop almaya geldim.
İyi bir şey çalıyorsan ben de dedim ya yardım edeyim.
Yok abi, baskın yok şu an değil. Hazırlıksız yakalıyorum.
<laughs>